rahatsızlık halinde günlük hayatı nasıldı? Odasında yattığı bir karyola önünde çalışma masası vardı. Masanın üstünde İslahiye külliyatından o an okuduğu bir eser ve büyük cevşeni ve bir de defter bulundurdu. Üstadımıza ve Risale-i Nur'a ait his ve duygularını hizmetle ilgili düşüncelerini, Risale-i Nur'dan istifadelerini, üstadımızdan hatıralarını ve davamızla ilgili ve muhtelif mevzularda yazmak istediklerini yazardı. Kendini, kendini geliştirip yetiştirmek için metot olarak bu tarz çalışmayı tavsiye ederdi. Yazarak çalışmayı tavsiye ederdi. Bize devamlı yazın. Bize devamlı yazın. İnsanı kendi yazdıkları yetiştirir. Yazdıklarınızı daima gözden geçirin. Tekrarlayın. Neşr olması şart değil. Onu düşünmeyin. Evvel yazdıklarınızı bir sonra beğenmezsiniz hatalarınızı, eksiklerinizi görürsünüz. Bu sizin ne kadar inkişaf ettiğinizi gösterir. Kaleminizi işletin. Bazen de kaleminizi çalıştırın derdi. Zaten bütün yazdığı notların ve çalışmaların içinde bu tarzı tavsiye ettiği görülmektedir. Zübeyir abi abdestini odasında yardımsız alırdı. İbriği ve leğeni vardı. Rahatsız yatarken hizmet icabı. Odasına sık sık girip çıkmalarımız bazen arka arkaya olurdu her gidiş çıkışımızda bizi yatağında yatarak karşılamaz. Daima oturma haline doğru öyle karşılardı. Çok edepliydi. Çok. Abi rahatsız olma, kalkmayın, yatın dediğimizde Mesela bir çay demlemişiz veya bir ıhlamur kaynatmışız veya bir kekik kaynatmışız. İki de bir işte bardağına koyup etmek kontrolü girip çıkmak icap ediyor. Veya bir yemek götürmek getirmek gibi yani bir vesile hizmetiyle ilgili girip çıkmak sık sık icap ediyor bazen. Veya sobasını yakmak işte odun götürüp getirmek, doldurmak gibi. Sık sık ve arka arkaya olurdu böyle. Her giriş çıkışımızda bizi yatağında yatarak karşılamaz. Oturma haline doğrulur öyle karşılardı. Ağabey ya rahatsız olma kalkmayın yatın dediğimizde kardeşim edebe mugayirdir. Kardeşim edebe mugayirdir. Sizi edebe mugayir olarak karşılayamam. Ruhuma ağır geliyor derdi. Çok edepliydi ders okunurken de ders okunurken ders esnasında ve ders harici oturup sohbetlerinde bile hep diz üstü otururdu. O kadar sene yanında kaldım. Bağdaş kurup oturduğuna hiç mi hiç şahit olmadım. Nasıl oturuyordu? Diz üstü. Muhatapların ve odada beraber oturduğu, sohbet ettiği kardeşlerin yaş seviyesi. Ne olursa olsun hep böyleydi. Küçük yaşta da olsalar onları küçümsemezdi. Adab-ı muaşireti tam yaşardı. Umumi derslerde ve ders okunan her yerde. Adab-ı muaşirete riayet ederek edebi İslamiye ve edebi Muhammediye'ye uygun oturmanın ve ders dinlemenin kardeşler ve cemaat üzerinde çok tesirli olduğunu, numune-i hüsn-i misal olunacağını, dersin ikhlaslı olması nispetinde maneviyatı yüksek zatların melaike ve ruhanilerin dahi o imani ve Kur'ani ve manevi derse iştirak edebileceklerini o derste hazır bulunabileceklerini hesaba katarak o laubali oturuş ve tavırlardan onların da rahatsız olabileceklerini anlatır dikkatli dikkatli olunmasını hatırlatırdı. Bu anlayışa bu anlayışa mehaz olarak Üstadımızın şu sözlerini naklederdi. Kaynak olarak üstaddan. Üstadım bana bir eseri nerede atsam ben oradayım. Biz Risale-i Nur'un okunduğu her yerde manen hazır gibiyiz dedi. Ve derste üstadımızın manen bulunduklarını ifade eden şu sözlerini nakletti. Üstadımızla beraber Tahiri, Zübeyir, Ceylan, Bayram, Hüsnü Bayram ağabeyler 5-6 kişi ders yaparken üstadımız buyurdu. Siz zannediyorsunuz ki 5-6 kişi ders yapıyoruz. Hayır. Hayır. Biz bu dersimizde Anadolu'da binler ders yapan cemaatlerin arasına manen giriyoruz. Beraber ders yapıyoruz dedi. Bizler işte bu manada umumi derslerdeki adab muaşereti de temin etmeye çalışırdı. Bizleri yani yetişme çağında olduğumuz için böyle yüklüyordu, formatlıyordu ya. Yani. Tabii bizler akşam derslerine iştirak eder. Gece saat 10 gibi gelirdik. Kurmayla başını burada anlatacağım. Gelirdik. Bizim geleceğimiz bu saatlerde Zübeyir abi mutlaka ayakta olurdu. Ya namazını kırar yatar, 12'de kalkar. Biz geleceğimiz saatte mutlaka kalkar. 10 2 1 gibi gelirdik. Bizim geleceğimiz bu saatlerde Zübeyir abi mutlaka ayakta olurdu. Biz kapıyı açıp içeri girdik mi? Zübeyir abi odasından çıkar, duyar çünkü kapının sesini. Bizim geleceğim bilir. Odasından çıkar, bir şey bahane eder. Kardeşim Ömer kardeş ve Ahmet kardeş, işte Eyüp kardeş falan diye bir şey bahane eder, bizleri odasına alırdı. Ondan sonra odasına girer, biz de arkasından girerdik. Böylece odasına alırdı bizi. Bizler masanın önünde, aynen böyle, o masanın arkasında, arkasında bir somya var. Ee, ondan sonra, e, kendisi de masanın arkasında ayakta durarak bizlerle konuşur, sualler sorarak bizleri konuşturur. Dersler ve dershaneler ve hizmetler hakkında bilgi alırdı. Bunu hemen hemen her gün yapardı. Bizimle beraber ayakta kalır. Abi oturun, ayakta yorulmayın dediğimizde kabul etmez. Olmaz kardeşim. Siz ayaktayken benim oturmam olmaz. Edebe mugayir derdi. Bazen sabah namazına yakın bir vakte kadar üstadımız ve Risale-i Nur'dan hizmet sürecinde yaşanan hadise ve hatıralardan makille örnekler vererek dikkat edeceğimiz hususları anlatırdı. Yetişme çağında olan bizler için ufuk açıcı ve yetiştirici bu sohbet ve derslerden istifadeyle kendimizi geliştirmeye çalışırdık. Meadin hizmette hizmet meydanlarında meslek, meşrep, usul, esas ve tarz itibariyle nasıl hareket edeceğimizi idrak edip anlardık. Uzun süren sohbetlerde latif latifeler yapar dersi anlamak ve intikal edebilmek için yorulan dikkat cehetlerimizi uyanı tutardı. Sıkmazdı. Mükemmel bir mürebbi idi, terbiye edici, yetiştirici idi. Her şeyimizle ilgilenirdi. Bizimle adeta bir arkadaş gibiydi. Seviyemize tenezzül eder, mesafe koymazdı. İstediğimiz an kendisine ulaşabilir, her şeyi sorabilirdik. O bizi hür yapmıştı. Ben şimdi görüyorum bazen böyle. ben şimdi bazen görüyorum, bakıyorum böyle. Bir abinin yanına yaklaşamıyor bile kardeş. Zübeyir abi de biz bunu görmedik. Bazen öyle çocukça sorular sorardık ki ondan bile sıkılmazdı. Onu, ondan bile sıkılmaz. Ona rağmen bile ilgilenirdi bizimle. O, başkaydı. O başkaydı o. Ben çünkü abilerin hepsiyle kaldım. Aradaki farkı yaşayarak biliyorum. İşte onun için diyorum yani mesafe koymazdı, arkadaş gibiydi. İstediğimiz an kendisine ulaşabilir, her şeyi sorabilirdik. O bizi hür yapmıştı. Kardeşim bana her şeyi sorabilirsiniz deyip önümüzü açmıştı zaten. bir gün uzun süren bir sohbette. Bir gün uzun süren bir sohbette Eyüp abinin uykusu geldi. Ayakta sallanarak birileri bir yere gidiyordu. Ayakta zor duruyordu. Bizim de, de dikkatlerimiz dağılmıştı. Latif bir latife yaparak. Bak bak Eyüp kardeş atlar gibi ayakta uyuyor kardeşim dedi. Atlar gibi ayakta uyuyor kardeşim dedi. Bizleri güldürüp dikkat cehetlerimizi yeniden topladı. Saate baktık sabah namazına yakındı. Sabah namazını kılıp sabah dersimizi de yaptıktan sonra yattık. Böyle günlerimiz ve anlarımız çok olmuştur. Odasından çıktıktan sonra bütün anlattıklarını unutmayalım diye not almaya çalışır ve yazardık. Tayir'i abi, mutlu abiden sohbetlerini yazmamız hususuna çok teşvik gördük. Sohbeti mi yazıyor? Sohbetlerini anlattıklarının hepsini bizim yazmamızı teşvik ederdi Tahir Mutlu abi. Tahir abi de şu sözlerle teşvik ederdi. Zübeyir demek üstad demek. Üstad demek Zübeyir demek. Çünkü Zübeyir ne derse üstattan söyler. Üstada ait olmayan hiçbir şey söylemez. Zübeyir üstatta gördüğümüz tarzın ve üstattan gelen hizmetin devamıdır. Dediğine de şahit olduk, muhatap olduk. Ağzına ne çıkarsa yazın bir suretle bana verin derdi. Peki siz yazar mıydınız? Mı Tabii bu ya anlattıklarım nerede? Yazdıklarımız işte. Bugün mü yazdınız bunları? Tabii hep notlarımız vardı. Hafızalarımız olanlar var. Hemen not alırdık. Hepimiz çekilirdik kendimiz bir odamıza. Herkes kendine göre anlatılanlardan istifadeler not alırdı. Sonra biri birimize icabında anlatırdık, söylerdik. Yani bütün bu şeyler böyle geldi yani. Evet. Bir var. Zübeyir abi üstada ait olmayan bir şey söylese bu üstattan değil kardeşim kendimce böyle dediğine de şahit olduk. Muhatap olduk. Ah ne feyizdi ne güzel günlerdi o günler zaman olur ki hayali bile cevap değer.